Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Canım Annem dizisinde gerçekten enteresan sahneler gelmeye devam ediyor ve bugünkü bölüm oldukça canımızı sıksa da ileriki bölümde gerçekten güzel sahneler olacak. Nazlı şu anda Asude'ye inanmaya devam ediyor ve Murat'ı adeta yıkıyor. Çünkü Murat'a yüzüğü teslim etti ve benden buraya kadar dedi. Murat şu anda işin aslını öğrenmeye çalışıyor. Nazlı'nın bu durumunun sebebini kesinlikle öğrenecek. Hatice Asude'nin konuşmalarına şahitlik ediyor ve kesinlikle Asude'nin bu konu hakkında bir şeyler çevirdiğini biliyor ve bunu ortaya çıkarmak için de artık Asude'yi gizliden takip etmek zorundadır. Nazlı ise gerçekten şu anda yıkılmış durumda ve söylenenlerin doğru olduğuna inanıyor. E, tabii bunları oturup Murat'la e, konuşursa her şey hallolur fakat e, kesinlikle şu anda Murat'la konuşmuyor ancak e, bu iş önümüzdeki bölümde e, kesinlikle ortaya çıkacak ve Nazlı da Murat'ın ne kadar e, masum, ne kadar değerli bir insan olduğunu öğrenecek. Tabii bazı sahneler var ki bu sahneler Asude'nin söylediklerini e, adeta Nazlı'ya inandırıyor. Çünkü e, Murat Nazlı'ya seslenirken Cemre demesi Nazlı'yı kara kara düşündürüyor ve bu söylenenlerin doğru olduğuna artık inanıyor. Nazlı, Murat'ın şu anda neler yaptığının farkında değil. Çünkü Murat onun için büyük sürprizler hazırlıyor ve bu da önümüzdeki bölümde Nazlı'ya gerçekten çok büyük etki edecek. Murat'ın hiç de söylenenler gibi biri olmadığını öğrenecek ve kesinlikle yaptıklarından Murat'a karşı ne kadar mahcup olduğunu öğrenecek. Tabi bu arada Asude boş durmuyor. Nazlı bu durumundan faydalanmaya çalışıyor ve özellikle üstüne gidiyor, üzerine gidiyor ve Murat'la alakalı çok şey söylemeye çalışıyor. Nazlı'nın ne kadar kötü durumda olduğunu farkındadır ve üzerine gitmeye devam edecek. Murat Nazlı'nın sık sık ağladığına şahitlik ediyor. Çünkü Nazlı'da bir şeylerin olduğunu sezmiş durumda. Artık Cemre olayını açığa çıkaracaklar. Yavaş yavaş Cemre'nin neler yaşadığını, neden bu duruma geldiğini ve masum olduğu da ortaya çıkacak. Çünkü Nazlı bunları öğrendikten sonra Murat'la arası gerçekten çok güzel olacak. Tabii ki Asude bunların farkındadır ve Nazlı'ya kesinlikle bu durumun Murat'a bahsedilmesini istemiyor. Özellikle Nazlı'ya söylüyor ve Nazlı da tabii ki bu şekilde sessiz kaldıkça işlerin ne kadar bozulduğunu biz de görüyoruz.
Nazlı daha fazla Asude'yi dinlememesi gerekiyor. Çünkü dinledikçe artık e, kesinlikle Murat'la arasında e, bu soğuk rüzgarlar esmeye devam edecek. Rüstem şu anda onları rahatsız etmek için e, hamlelerini yapmaya başladı. E, çünkü şu an konağın etrafında e, gizli gizli onları izlemeye başladı. E, Nazlı'nın nasıl bir yerde olduğunu artık e, biliyor ve oradan para koparmak için, yani Murat'tan para koparmak için e, hamleleri olacak. Tabii Murat, Rüstem'in nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu önceden görmüştü ve kesinlikle Rüstem'in Nazlı'ya zarar vermesi ve kendi ailesine yaklaşmasına izin vermeyecek. Diğer taraftan gerçekten Ramo çok güzel bir konuya imza attı, çok güzel bir duruma imza attı ve Yıldız'ın Kerem ile olan bir bağlantısını Kerem'e söyledi. Yani çocuğunun Kerem'den olduğunu söyledi. Oya'nın bundan dolayı Kerem'i bıraktığını söyledi. Kerem de bunu duyunca adeta şok oldu. Oya'nın gözü yaşlı bir şekilde dışarıya çıkıp valiziyle ilerlediğini gören Kerem gerçekten o da çok duygulandı ve Oya'nın onun için yaptıklarını bilmediği için de kendine kızıyor. Tabii Yıldız kendisine yalan söylediği için Yıldız'la da çok fazla artık bir araya gelmeyi düşünmeyen Kerem var. Çünkü Oya'yı çok seviyor ve Oya'yı kesinlikle yalnız bırakmamaya çalışacak. Yıldız'la bir tartışması olacak fakat Yıldız bunların Oya'nın istediğini söyleyecek ve yani kesinlikle çok büyük bir karışıklık olmayacak ancak Oya Kerem'in aklından çıkmayacak. Değerli izleyicilerimiz, bugünlük bu kadar. İyi seyirler.